Şimdi alışveriş yapmaya gidelim.
Kırmızı arabayla sarı araba alışveriş yapmaya gidiyorlar.
Dan dan.
Markete, süpermarkete geldiler şimdi. Süpermarkette neler var? Kepçe var.
Ne alacağız İsmet Eymen? Süpermarket. Sen de buraya park et. Şimdi alışveriş sepetine hangi oyuncakları almak istiyorsan at bakalım, orada oyuncaklar var.
Burada kepçemiz var, teknemiz var, bir tane topumuz var ve
Adını bilmediğim bir müzik aleti var.
marakas.
Hangisini istiyorsun?
Ne seçiyorsun? Bir tane tekne alıyorsun. Sepetimiz de burada arkadaşlar. Çok güzel bir sepetimiz var bizim.
Bir tane maraza.
O bir tane marakas. Başka?
Bir tane
Top. Wow, bütün süpermarketi alıyorsun. Tamam yeter. Bu kadar yeter. 3 tane alalım.
C.
Kepçe de mi aldık? İyi hadi hepsini alalım.
Tamam, ödemesini yapalım.
Ödemesini yap lütfen.
Al bakalım kartı.
Kart.
B B B B B B B B.
Bip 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 bip. Buyurun hepsini alabilirsiniz. Güle güle kullanın. Kırmızı araba, yeşil araba.
Bunu yaladım anne.
Evet, mavi <laughs> dikdörtgenimizi de koyduk. Şimdi mavi beşgeni koyabilir misin?
Mavi beşgen.
Yeşil üçgen koymaya karar verdim. Hadi bakalım yeşil üçgenimizi koyuyoruz. Evet. O zaman pembe kareye ne dersin?
Çok iyi oldu.
Bence de çok iyi olur. Pembe karemizi koyduk. O zaman sarı üçgene ne dersin?
Çok iyi.
Sarı üçgen bence de çok iyi olur. Onu da koyalım. Hop. Mavi beşgene ne dersin? Mavi beşgene ne dersin?
Çok iyi.
Çok iyi olur değil mi? Mavi beşgen.
Ama mavi beşgen burada.
O mavi dikdörtgen. Mavi beşgen çok yakınlarda görebilirsin. Bir bak, bir bak, bir bak, bir bak, bir bak. Siz görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın, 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 bakın. Mavi beşgenimizi bulduk. O zaman mavi dikdörtgen.
Ama bu.
Aa, ay evet. Mavi kare. <laughs> Mavi kare. Doğru diyorsun anneciğim. Mavi üçgen. Mavi üçgen. 3, 3, 3. 3 kenarı var. İşte o zaman kırmızı kare. Kırmızı kare, kırmızı kare. Pembe dikdörtgen. Yes. Sarı daire. Yes. Kırmızı dikdörtgen. Yes. Bitiyor. Yeşil dikdörtgen.
Evet.
Alkışlar. Sarı arabaya ve tabii ki de oğluşuma. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.